Evet arkadaşlar, bu 77 ekran, bayağı büyük bir televizyon. Burada fiyatlandırması böyle Samsung'un. Benim ekranım, televizyonum galiba 85 ekran. Bundan bir tık daha büyük ya da bunun gibi. Bunların özelliklerini okumuyorum. Çok zaman alacak. Böyle bir geçiyorum fiyatlamalarını görmeniz için. Bakın bu 1500 euro Sony'nin. Ama tabii televizyonlar da çok farklı farklı. Bunu anladım ki televizyonda böyle çok pahalıya gitmeye gerek yok. Ses görüntüsü önden geliyor. Yani normal büyük uygun bir televizyon olsa o da işi görüyordu. Buzdolabı kısmına geldik. Bakın burada Amerikan buzdolapları diyoruz. 1319 euro şu şekil. Bunlar genelde çift dolaplı, büyük yani. Anladığım bir şey değil ama bu burada su veriyor, buz veriyor, crash ice veriyor. Ücreti 1399 euro. Türkiye'de bunlar ne kadar? Siz ne düşünüyorsunuz? Ucuz mu, uygun mu, pahalı mı? Türkiye'den mi almak daha mantıklı? Almanya'dan mı almak daha mantıklı? Yorumlara görüşünüzü, fikrinizi yazabilirsiniz. Bakın 300 euro sıradan bir buzdolabı. Ben böyle hızlı hızlı geçiyorum. Bilgisayar var. Bilgisayar Apple bilgisayarı. Özellikleri burada arkadaşlar. Fiyatı 1600 euro. Burada da iMac var. 4.5K Retina Display 1829 euro. Bu şekilde görünümü. Burada MacBook Air var arkadaşlar. 1600 euro. Bu da M2 çekirdeğine sahip. Burada MacBook Air 1129 euro. Muhtemelen bunlar Noel kampanyasından indirime girmiş. iPad Air var. Alarm ötüyor. Birisi bir şey alarmı açmış. iPad mini arkadaşlar burada. Apple Watch 850 euro. Bu da bir eski Apple ürünü. Bu da 410 euro. Şimdi geldik diğer laptop ürünlerine. Bakın şu şekil ben geçiyorum okumadan. Asus, Lenovo, Lenovo, Asus 550 euro, 600 euro. İlgi duyanlar ekranı dondurup yavaş yavaş bakabilir hepsine.